Ey Türk'üm, vatanım, milletim, kanı, bedeni toprağa karışmış şehidim. Daha 1918 iken zaman, kurşunlar kurşunlarla çarpıştı. Azdan çoklar üstün geldiği bir sevdada, ölüme koşan askerlerim, koca bir işgal altında İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanlar, Ermeniler dört bir yanı kuşatmışken büyük bir direniş gösteren halkım, Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Ankara, Sakarya ve diğer bütün şehirler. Bugün kutlu bir gün. Bugün emeklerinizin, şehadetlerinizin 100. yılı. Bugün Cumhuriyetimizin 100. yılı. Ya Akif, bak marşın kaç milyon yüreğinde. Korkmadı bak bu millet, sönmedi bu şafaklardaki al sancak. Huzurla uyu ya Akif, yanıyor burada kaç milyon ocak. Bugün 100. yılı ya Mustafa Kemal. Başlamasını önderlik ettiğin büyük bir devrin. Uyan ya Mustafa Kemal. Gör ki bu naralar, bu şenlikler, bu Türkiye senin eserin. Kuruldu yüzyıl önce koca bir devlet ve bizlere bırakıldı ibretlik bir destan. Şükürlerim ki Allah'adır, haktan yolu şaşmayan, bu koca asrı yaşatan milletime.